Sakarya'nın Taraklı ilçesinde dün başlayan ve rüzgarın etkisiyle büyüyerek Bilecik sınırına kadar yayılan orman yangınına 700 personel, 200 araç, Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne ait 10 itfaiye aracı ve 20 personel ile 11 yangın söndürme helikopteri müdahale ediyor. Yangının ilk anından itibaren karadan ve havadan yoğun müdahale başlatıldı. Ekipler gece boyunca aralıksız olarak çalıştı. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte hava araçları da yeniden devreye girdi. Bölgedeki rüzgarın azalması alevlerin yayılma hızını yavaşlattı ancak yoğun duman nedeniyle görüş mesafesi düştü. Bu da müdahale çalışmalarını zaman zaman zorlaştırdı. Bölgede halen aktif alevlerle mücadele devam ediyor. Bölgede söndürme çalışmalarına katılan itfaiyeciler zaman zaman zor anlar da yaşıyor. Alevleri söndürebilmek için cansiperhane mücadele eden itfaiye ekibi alevlerin arasında kaldı. Yaşananlar ise cep telefonu kamerası ile saniye saniye kaydedildi. Adeta can pazarının yaşandığı alevlerin arasından bağıran itfaiyecilerin "yanacağız geri geldi, haydi yandık" dediği anlar görüntülerde yer aldı.
Yanacağız ya. Gel geri gel, geri gel. Gel geri gel. Geri gel, geri gel. Geri gel, geri gel, geri gel. Ya çocuk ne yaptı ya?
Haydi haydi haydi. Gel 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 gel.
Haydi gel gel gel. Bak gel, yandık yandık.
Muharrem abi sakin ol, sakin ol.
Bas git bas. Gel gel gel.
Yanacak yanacak, sür abi sür.
O kim onu da al.
Sür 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 sür, geldim ben.
Kanala gir kanala. Bas git. Sulan abi sür.
Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Vur dibine. Vur reis vur vur.